Merhaba, bugün sizlerle marketlerden hazır aldığımız noodle'lardan yapacağız. Bu noodle'ların markasının hiçbir önemi yok. Hangi marka noodle olursa olsun sonuç aynı çıkacak. O yüzden markaya takılmayın. Videoya geçmeden önce hatırlatmak istediğim bir konu var. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz abone olabilir. Gelecek videolardan haberdar olmak için de yanındaki zil işaretini tıklayabilirsiniz. Şimdi ben iki paket noodle yapacağım. Onun için de yaklaşık iki yüz mililitrelik bardakla bir buçuk su bardağı su diyor. Biz iki paket yapacağımız için üç su bardağı su koyacağız. Suyumuz kaynadıktan sonra makarna şeklinde olan noodle'larımızı içerisine tek tek atıyoruz. Kaynaması için ocakta bırakıyoruz. Arada sırada noodle'larımızı karıştırırsak eğer bizim için daha faydalı olur. Aralarına girer ve daha güzel, daha çabuk bir şekilde pişebilir. Bazı marka noodle'ların içerisinden yağ çıkıyor. Bazı markaların içerisinden yağ çıkmıyor. Bazı markaların içerisinden çıkan yağ özel bir yağ oluyor. İçerisinde farklı katkı maddeleri oluyor ve biraz acımsı bir tat veriyor noodle'a. Açıkçası onlar daha güzel oluyor. Ben daha çok seviyorum onları. Ama benim aldığım noodle içerisinden yağ çıkmadı. O yüzden evimdeki sıvı yağdan karıştırdığım kaşıkla bir kaşık yağ koydum. Onu da hafif şöyle bir karıştırıyorum. Makarnalarımın birbiri içine girip yapış yapış olmasını istemiyorum. Yağ ile birazcık daha böyle birbirinden ayrılan bir kıvamda olmasını istiyorum. Daha sonrasında noodle'ın içerisinden iki paket sos çıkmıştı. Bir bir iki tane noodle kullandığım için. O sosu da kaynayan suyumun içerisine atıyorum. Noodle'larımı o sosla birlikte kaynatmaya devam ediyorum. Tenceremi arada sırada karıştırıyorum ki sosum noodle'larımın içerisine daha güzel girsin ve birleşsin diye. Aslında noodle'ı önce kaynatıp noodle'la suyu süzüp ayırdıktan sonrasında sosu katıp o şekilde karıştırıp yemesini daha çok seviyorum. Çünkü o şekilde daha çok sosun tadı geliyor. Noodle'la sosun tadı daha güzel bütünleşiyor bence. Öyle daha bir güzel tadı oluyor. Benim kendi yemek zevkime göre ben öyle seviyorum. Herkes farklı sevebilir. Bunun da yeme şekli bu şekilde. Noodle'la sosu önce kaynatıyorsunuz. Daha sonrasında sulu bir şekilde yiyorsunuz. Fakat ben sulu bir şekilde de sevmiyorum. Susuz yapacağım bunu o yüzden. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz abone olabilir. Yanındaki zil işaretini tıklayarak da yüklediğim videolar hakkında bildirim alabilirsiniz. Arada sırada karıştırmaya devam ediyorum noodle'ımı. Evet, kaynamış olan noodle'ımı altını kapattım. Daha sonrasında bunu bir kaşık ile ayrı bir tabağın içerisine alacağım.
Biraz almakta zorlandım. Süzmedim çünkü iki paketti. İkisini de ayırmak istedim. Bu birinci tabağa koydum. Şöyle güzelce de bir düzelttim. Gördüğünüz gibi noodle'ım bu şekilde oldu. Bunun üzerine isterseniz taze soğan, yumurta, susam, mısır süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Ben bu şekilde yemeği tercih ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer hala videomu beğenmediyseniz aşağıdan beğenebilir ve ücretsiz abone olabilir. Yanındaki zil işaretiyle de gelecek videolarım hakkında bildirim alabilirsiniz.